Selamünaleyküm. Aleyküm selam. Ee, sen ne buyur, diyorsun? Ha? Evet hoş. Şimdi bu sabah bir şeyler operasyon falan yapıyoruz. Bu Ali Ağoğlu, Reza Zerrat, işte bizim Erdoğan'ın oğlu, Zafer'in oğlu, şey, Muammer'in oğlu falan. Ee, şimdi Onları şu anda arama aramalar yaptılar, şey yapmışlar. O biraz daha söylesene hocam. Diyorum ki, bu ha. Muammer bin oğlu, Zafer'in evet. oğlu, Erdoğan'ın oğlu, Erzurum'un evet. yanında Ali Ağaoğlu, Reza Zarzak gibi filan 18 kişi şu anda Büyük Yolculuk Operasyonu şeyle şu anda evleri arama yaptılar falan. Evet. Tamam. Tamam. Şimdi e, ki senin elinde ne var ne yok. E, sen bunları çıkar. Ben de tamam mı? Yok. No, Bende ne olabilir o senin para var kasada. Onu diyorum işte. Ondan sonra ben işin içini şey gönderiyorum kardeşine. Tamam mı? Kim gönderiyorsun? Kardeşimi gönderiyorum diyorum. Ha tamam. Ha. Ondan sonra aynı şekilde bu videolarım da var. Tamam. Biz ha. de abinle konuş. Evet. Onda var bir şey yok. Orada onu şey yapın. Biz de yerde amca olmadan. Evet. O da aynı şekilde çıkarsın. Ben işten yapılır. O da. ne yapalım bunları baba? Nereye koyalım? Ya benim benim yerine buralara şey yapmıştı ben de. Evet. Evet. Tamam. da var. Onu Evet. işte. Ya şimdi yarayı tamam. Amcan da tamam. Ziyan işten de var mı yok mu bilmiyorum da Tamam mı? Yok abi ne hemen yok abi de şey yap Tamam mı Tamam, tamam. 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 yani çıkarıp Sümeye bana nereye götüreceğimi mi ya tamam sen hadi şey yap. Sizinkileri bir, düşün düşünün aranızda eniştemle falan. Ne yapalım diye. Evet evet. Hemen bir, tamam. bir şey yap. Bir tuhaf tamam. kuralım şeye kadar saat 10'a kadar. Ya çünkü koyun edilecek. Tamam. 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 Hadi. tamam. Bir Tamam, tamam. Şimdi şeyle Hasan abiyle falan bir araya geldik. Abim Berat, amcam beraber. Ondan sonra bir şeyler düşünüyoruz. Bu arada bir fikir daha geldi. Berat a. şey diyor, bir kısmını diyor, Faruk'a diğer işle ilgili hemen vereyim diyor. Öbür öbür paraları işlediği ilgili, işlesin. zaten konuşmuştunuz önceden. Hı hı. Onu yapalım mı? Yani ciddi bir miktarı o şekilde halledebiliriz. Olabilir. Tamam. Ee, öbürü de şey, bir kısmını da Mehmet Gül ortak işe olan başladığımız için bir kısmını e, al sen, sende dursun. Projeler, gelince oradan kullanırsın diye verelim mi diyoruz? Olabilir. Yani böylelikle azaltıp geri kalanını da başka bir yere taşıyacağız. Tamam işte onları şey yapayım da. Tamam abicim. beni geldi mi? Tamam. geldi mi? Sümeye şey şimdi eve gelmiş. Eve gelmiş şimdi buraya gelecek yanında. Tamam. Tamam abicim. Hallediyoruz bugün inşallah. Yani işi şey yapmanızda fayda var. Tamam. Başka bir şey var mı? Tamam yine sıfırlamanızda fayda var. Evet. Tamam. Tamamıyla sıfırlayalım inşallah. Tamam. Tamam. Hadi selamün aleyküm Allah'a emanet Sana yer verdiğin cürüzler tamam mı? İşte akşam bitirmiş oluyoruz. Bir kısmını hallettik. ve Berat'la ilgili olan kısmını hallettik. Şimdi Mehmet Gür'le ilgili olan kısmı herhalde önce halledeceğiz. Geri kalanı da artık karanlık olunca halledeceğiz. İnşallah. Şey, Sümeyye'nin altı. Sümeyye de işte onları çıkardı getirdi falan. Konuştuk her falan. Taraf, da. Her, her, iki mi? Efendim? Her iki tarafı verdi mi? Verdi herhalde hocam. İki, i̇kisini de boşalttım dedi. Evet. Tamam peki. Yani iki, iki, ikisini de boşalttım dedi ama iki taraf derken onu kırıyorsun değil mi? Neyse tamam. Aşağıda tamam. Selamün aleyküm. Benim benim. Ha. Şimdi babacım şey için aradım. E, büyük ölçüde bir şey yaptık. E, siz mi aradınız o ölçü filmini? Yok ben aramadım sen arıyorsun. Siz yani mi aradınız? Şey şimdi... Büyük ölçüde derken sıfırladınız mı yoksa? Sıfırlamadık henüz yani babacım şöyle ki... E, bir... 30 30 milyon avro gibi bir miktar daha var. Şey yapamadık, eritemedik henüz. Eee, bu şeyi aklına geldi Berat'ın. Bu, Ahmet Çalın alacağı bir ekstra, bir 25 milyon dolar kalmış. Onu oraya verip, o sıra gelince, onu şey yaparız diyorlar. Üstüyle de şehirlerden daire alabiliriz diyor. ben nasıl Hayır. Abacım, Sümeyye yanında mısın? Yanımda. Söyleyeyim mi? Yok. Bir ses karıştı da olmuştum. Yani 25 milyon dolar çalığa aktarıp geri kalan kısımla da şehirlerden daire alabilir. Ayrı... Neyse nasıl şey yapıyorsanız yap. Öyle mi yapalım? tamam yapayım Ya tamamen sıfır mı kalsın baba yoksa senin evinde biraz sonra kalsın mı? Ya kalsın olmaz zaten bu şey, şey öbür tarafı evet. Mehmet'le şey yapsaydın onu da oraya. Tamam yapayım. onlara verdik tam oraya 20 dolar verdik. Ya Allah Allah ya aktarsaydın sonra şey yapardın. Yani şimdi bu kadar verebildik o da çok zor zaten yer kaplıyor falan başka bir kısmını başka bir yere koyuyoruz. Bir kısmını bizim şeye verdik işte. E, Tunç, Tunç, abiye verdik. Ondan sonra e, Tunç abi e, tamamına Üstüne bakar mısın? Nereye baba? Tunç e. Ha? Tunç e diyorum. Ya sormuşlar 10 e, milyon avro alabiliriz demişler herhalde. Neyse bu kadar şeyleri konuşma Şehit. Öyle de olsa Tamam biz hallediyoruz o zaman. Bizi bir biz, biz halledin de ben şimdi bu Tamam o. Yani biz Ankara'da kalacağız. Tamam o biz hallediyoruz sen merak etme. Tamam hadi. Tamam o. Yani ben de bir dedim ki herhangi bir şey var mı yok mu diye. Yani herhangi bir şey yok. De, şeyleri de, o verdiğin işleri bitirdik Allah'ın Allah izniyle. Tamamen sıfırlandı mı? Tamamen yani sıfırlandı derken, nasıl diyeyim işte ben de bir bu e, Samandıra'nın ve Maltepe'nin paraları vardı 730 bin dolar ve 300 bin lira onları da şey yapacağım bir, bir fay kışağı borcumuz vardı 1 milyon lira işte ona vereceğim üstünü de bizim akademiye aktar diyeceğim ya şey konuşma açık konuşma diyorum sen. Konuşayım mı? Konuşma. Tamam. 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 Ee, tamam. sen tamam. yani şeyin salandığı vesaire neren olursa olsun hiçbir şeyi üzerinde tutma yani ilerine gönder. Mevzuna gidiyorsun. Tamam hocam. Şey, ama güncel olarak herhalde takip altındayız yani. Acaba Hı? koruma ekibinden mi yani güncel olarak takip edildiğimiz anlıyorum yani. Telefonla bir... mı? İşte ama koruma bizden. ekibi mi yapıyor? Kim takip ediyor hocam? Oğlum dinlemiyorsunuz. Ama görüntüde i̇şte bu... takip ediyorlarmış. Evet doğrudur diyorlar günler. Şimdi işte İstanbul'da bu emniyette var şeyler şu anda. Yes.